Merhaba, ben Sena Pınar Civan. Sanat ve tarih alanında içerikler üretiyor, kitaplar yazıyorum. Bugün sizlere Vincent van Gogh'un hayatındaki bilinmeyen yönleri anlatacağım. Yaşamı boyunca neredeyse hiçbir meslekte tutunamayan, kardeşi Theo'nun maddi desteği olmasaydı açlıktan ölebilecek kadar yoksulluk yaşayan ve yalnızca bir tablosu satılan bir ressamdan söz ediyoruz. Eserlerinde gördüğümüz o yoğun acı, tutku ve yalnızlık aslında onun yaşamının da ta kendisiydi. Peki kendi döneminde neredeyse kimsenin ciddiye almadığı bu adam bugün nasıl oldu da dünyanın en ünlü ressamlarından biri haline geldi? Eğer bu sorunun cevabını öğrenmeye hazırsanız başlayalım. Vincent otuz Mart bin sekiz yüz elli üçte Hollanda'nın küçük bir köyünde dünyaya geldi. İsmi zafer anlamına gelse de hayatı zaferlerden çok acılarla örülü olacaktı. Doğmadan bir yıl önce hayatını kaybeden abisinin ismini taşıyordu. Bu kayıp çocukluğunun üzerine büyük bir gölge olarak çöktü. Annesiyle sık sık kardeşinin mezarını ziyaret ederdi. Mezar taşının üzerinde kendi adını görmesinin sarsıcı olması yetmiyormuş gibi bir de annesi sürekli abisinin ölümünü anlatırdı. Vincent'ın beş kardeşi daha olacaktı. Ama anneleri Anna sıcak ve şefkatli biri değildi. Muhtemelen depresyonla mücadele ediyordu. Yine de çocuklarıyla sanat sayesinde bağ kurmayı başarmıştı. Onlarla tarlalara gider resim yapardı. Vincent ise çiçekleri ve böcekleri eve kadar taşır, çizimlerinin en küçük detayları üzerinde saatlerce çalışırdı. Babası Theodoros ağırbaşlı ve mesafeli bir papazdı. Vincent'ın kendisinden dört yaş küçük kardeşi Theo ise hayatı boyunca onun en büyük destekçisi ve sığınağı olacaktı. Üç amcası da sanat tüccarıydı ve Vincent on altı yaşına bastığında Lahey'de sanat galerisi olan amcası onu işe aldı. Aslında bu çoğumuz için hayallerimizi süsleyecek bir işti. Çünkü ressamlar hakkında daha fazla bilgi edinmek için Avrupa'daki müzeleri gezmesi gerekiyordu. Aynı zamanda Vincent eserleri müşterilere daha iyi anlatabilmek için Fransızca, Almanca ve İngilizceyi kendi kendine öğrendi. yirmi yaşına geldiğinde Londra'daki galerinin şubesine transfer edildi. O döneme ait mektuplarında bu şehrin ruhunu çok sevdiğini yazıyordu. İşten eve döndüğünde roman okumayı da çok severdi. Mektuplarında şöyle yazmıştı. Kitaplara karşı neredeyse karşı konulmaz bir tutkum var. Okumak, öğrenmek ve kendimi geliştirmek benim için peynir ekmek kadar gerekli. En sevdiği yazarlardan biri ise Charles Dickens'tı. Bu yıllarda dini metinlere daha yoğun biçimde yöneldi ve görüşleri giderek radikalleşti. Öyle ki galeriye ziyaret eden müşterilere eser satın almamalarını öğütlüyor, onları israf ve açgözlülükten uzak tutmaya çalışıyordu. Tahmin edersiniz ki bu bir sanat tüccarının yapması gereken son şeydi. Bu yüzden kısa süre sonra işten atıldı. Vincent da zaten papaz olmak istiyordum diyerek Amsterdam'daki İlahiyat Okulu'na başvurdu. Okulun en önemli şartı Latince sınavının geçilmesiydi. Bu sınava çalışmadığı her an kendini yemek yemeyerek ya da dışarıda uyuyarak cezalandıracak kadar bu okula kafayı takmıştı. Ama yine de başarılı olamadı.
Oysa ki çareleri tükenmeyecekti. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında yirmi beş yaşındayken Brüksel yakınlarındaki kömür madeni kasabalarına gönüllü vaiz olarak gitti. Yoksullukla boğuşan bu insanlara ulaşmak, onların acılarına çare olmak istiyordu. Tam da bu dönemde madenlerde çalışan işçileri resmetmeye başladı. Kirasını ödeyemeyen evsiz bir kadına kendi odasını verince maden kulübelerinde yaşamaya başladı. Buralarda hiçbir eşya yoktu. Bir battaniyenin üzerinde yatıyordu. Hatta maden işçilerinden bile daha sefil kıyafetlerin içinde gözüküyordu. Bu yüzden kilise Van Gogh'un iyi niyetle seçtiği bu sefaleti bir hakaret olarak algıladı. Din görevlileri böyle gözükemezdi. O yüzden işine son verdi. Daha sonra kitapçılık, öğretmenlik gibi farklı mesleklerde de tutunamadı. Bunların üstüne bir de aşk hayatında da yüzü hiç gülmeyince yirmi yedi yaşına gelen Van Gogh en sonunda teselliyi sanatta aradı. Daha fazla resim malzemesi alabilmek için çoğu zaman yemeklerinden kısıyor, parasını tuval ve boyalara harcıyordu. Bu yıllarda fırçasını ağzıyla ıslatmayı da alışkanlık haline getirmişti. Boyaların içinde bulunan kurşunun zararlarından henüz kimsenin haberi olmadığı zamanlardı. İlerleyen yıllarda yaşadığı ruhsal sorunlarda da bu kurşunların etkisi olduğu düşünülür. Başlangıçta eserlerinde yoksulların yaşamına odaklandı. Onların zorlu koşullarını yansıtmak için koyu ve toprak tonları kullandı. otuz üç yaşında resmettiği Patates Yiyenler Van Gogh'un ilk başyapıtı kabul edilir. Aynı dönemde Paris'e gittiğinde ise sanatı bambaşka bir hal alacaktı. İzlenimcilerin canlı renklerini ve serbest fırça darbelerini ilk kez sanat galerisinde çalışan kardeşi Theo'nun yanındayken gördü. İzlenimcilerin amacı dünyadaki renklerin gözde bıraktığı anlık izlenimi yakalayabilmekti. Van Gogh ise bu yaklaşımdan etkilenmiş olsa da onlardan farklı olarak kendi iç dünyasına ve acılarına odaklandı. Paris'te Japon baskılarıyla da karşılaşması onun için gerçek bir dönüm noktası oldu. Japonya yüzyıllar süren dışa kapalılığının ardından bin sekiz yüz ellilerde batıya açıldığında Avrupa'da büyük bir Japon hayranlığı başlamıştı. Van Gogh da bu akımdan fazlasıyla etkilendi ve Japon gravürleri toplamaya başladı. Japon baskılarındaki cesur renkler, düzleştirilmiş perspektif ve doğaya yapılan vurgu onun sanatını derinden etkiledi. otuz beş yaşına geldiğinde Van Gogh, Fransa'nın küçük bir kasabası Arles'de ütopik bir sanat topluluğu kurmayı hayal etti ve buraya taşındı. Kasaba halkı ise Vincent'tan hiç hoşlanmamıştı. Daha önce hiç görmedikleri şekilde resimler yapan, öfke patlamalarına ve melankoliye yatkın bu kuzeyden gelmiş adamı dışlıyorlardı. Vincent kardeşine yazdığı bir mektupta günlerim akşam yemeğimi sipariş etmek dışında kimseyle tek kelime konuşmadan geçiyor diye yazmıştı.
Bu dönemde yaptığı Kafe Terasta Gece eseri sanatındaki dönüşümü de bize açıkça gösteriyor. Geleneksel gece tasvirlerinin aksine siyah kullanmaktan kaçınmış, gecenin sıcaklığını aktarmak için maviler, sarılar ve turunculardan oluşan parlak bir renk paleti kullanmıştı. Vincent tuvalleri ve boyalarıyla kırlarda uzun yürüyüşlere çıkıyor, açık havada resimler yapıyordu. Yine Theo'ya yazdığı bir mektubunda burada doğaya yakın yaşayarak giderek Japon bir ressamın yaşam biçimine sahip oluyorum diye yazmıştı. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Vincent, Paul Gauguin'ı Arles'e gelmesi ve Sarayev'de onunla yaşaması için ikna etti. Arkadaşının gelmesine o kadar heyecanlıydı ki evinin duvarlarını Gauguin'ın sevdiği ay çiçekleri tablolarıyla doldurmuştu. İki ressam yan yana çalıştı, birbirlerinden ilham aldı. Ancak bu dostluk kısa sürede şiddetli tartışmalara dönüştü. Yaşanan büyük bir kriz sonucunda Van Gogh kulağının bir kısmını kesti. Renklerin tarihini anlatırken bu konudan detaylıca bahsetmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim. Bu olaydan sonra Arles'de dedikodular hızla yayıldı. Kasaba halkı Vincent'ı bir tehdit olarak görüyor, kasabadan gönderilmesi için dilekçe bile imzalıyordu. Bunun üzerine Van Gogh kardeşini akıl hastanesine yatmak istediğini yazdı. Orada ne iş olursa çalışmak istiyordu. Artık bu düşmanca tavırlardan çok yorulmuştu. Ancak Theo Vincent'ın resim yapmadan yaşayamayacağını biliyordu. Kardeşi için hastanede bir odayı yaşam alanı, diğerini ise atölye olarak ayarladı. Vincent'ın zamanla biraz sağlığı toparlamaya başlamıştı. Yine krizler geçiriyordu ama en azından günde üç öğün yemek yemeye başlamıştı. Bu da büyük bir başarıydı onun için. Bu sırada güzel bir haber de geldi. Hayatında ilk kez bir eseri satıldı. Kırmızı üzüm bağları dört yüz franka alıcı bulmuştu. İşte milyonlarca insanın en sevdiği tablolardan biri Yıldızlı Gece de Saint-Remy Akıl Hastanesi'nde bin sekiz yüz seksen dokuz yılının Haziran ayında resmedildi. Gün doğumundan hemen önce yapılan bu eserde güçlü bir ritim ve enerji hissi vardır. Dairesel hareketler ve renkler sanki bizimle konuşur. Vincent doğayı sonsuzluğun kaynağı olarak görmüş, yıldızlarda da ruhani anlamlar aramıştı. Esere dikkatli baktığımızda vadiler arasında hayali bir kasaba ve kulesi dağları aşan bir kilise görürüz. Vincent Hollanda'daki kasabaları yansıtır adeta. Avrupa kültüründe ölümün simgesi sayılan alevleri andıran servi ağaçları ise tabloya dramatik bir etki katar. Vincent bir ressam arkadaşına yazdığı mektupta Yıldızlı Gece için başarısızlık demişti. Kim bilir belki daha uzun yaşasaydı beğenmediği diğer eserlere yaptığı gibi bu tablonun da üzerini boyayıp yeni bir resme başlayacaktı ve kimsenin Yıldızlı Gece'den haberi bile olmayacaktı. Tam bu sıralarda Vincent yaşama umutla bakmasını sağlayacak bir haber aldı.
Kardeşi Theo mektubunda ona amca olacağını ve doğacak bebeğe Vincent adını vereceklerini müjdeledi. Vincent da bu mutluluğu kutlamak için uyanışı ve yeniden doğuşu simgeleyen çiçek açan badem ağacı tablosunu yapmaya başladı. Şimdi tabloyu şöyle hayal edelim. Çimenlerin üzerine uzanmışsınız. Elleriniz başınızın arkasında. Masmavi gökyüzünü ve bulutları izliyorsunuz. Etrafınız badem ağaçlarıyla çevrili. Çiçekler mis gibi kokuyor. Biraz da kuş cıvıltısı var. İşte tam o anda Van Gogh'un resmettiği badem ağacını siz de görebilirsiniz. Bu dönemde kardeşine gittikçe yük olduğunu da hissetmeye başladı. Artık Theo'nun da bakması gereken bir ailesi vardı. Ama hala onun için de masraf etmesi Vincent'ın çok canını sıkıyordu. Çiçek açan badem ağacını tamamladıktan kısa süre sonra Vincent hastaneden ayrıldı. Bir süre Paris'e Theo'nun yanına gitti. Ama bu şehir ona yine iyi gelmeyecekti. Daha sonra Fransa'nın küçük bir kasabasına taşındı. Burada Doktor Paul Gachet'den tedavi görmeye başladı. Bu arada ilginç bir bilgi de vereyim. Doktor Gachet'in portrelerinden biri bin dokuz yüz doksanda yaklaşık yüz doksan üç milyon dolara satılarak döneminin en pahalı tablosu olmuştu. Gelecekteki bütün başarılarından habersiz olan Vincent, kasabadaki buğday tarlalarını resmediyordu. Bu konulara ve kargalara kafayı takmıştı. Bir gün yine tarlalara gittiğinde tabancayla kendisini vurarak intihara kalkıştı. O sırada takvimler bin sekiz yüz doksan yılının Temmuz ayını gösteriyordu. Vincent sadece otuz yedi yaşındaydı. Kurşunu kalbine isabet ettirememişti bile. İki gün boyunca acıyla dolu ölümü bekledi. Theo haberi alır almaz kardeşinin yanına gelse de elinden hiçbir şey gelmiyordu. yirmi dokuz Temmuz bin sekiz yüz doksanda Vincent Theo'nun kollarında hayata veda etti. Son sözlerinin hüzün sonsuza dek sürecek olduğu rivayet edilir. Abisinin ölümü Theo'yu derinden sarsmıştı. Zaten zayıf olan sağlığı hızla kötüleşse de Vincent'ın eserlerini tanıtmaktan vazgeçmedi. Eşine bir gün anlaşılacak diyordu. altı ay sonra abisinin keşfedildiğini göremeden o da hayata veda etti. Theo'nun eşi Johanna Van Gogh ise henüz bir yaşında bile olmayan oğlu Vincent ve yüzlerce Van Gogh tablosuyla baş başa kalmıştı. Parasızdı ama pes etmedi. Kocamın ve Vincent'ın anısına yapabileceğim tek şey bu diyerek hayatını Van Gogh'un sanatına adadı. Radikal bir kararla Paris'ten ayrılarak sanatçıların yaşadığı Bussum adında küçük bir kasabaya taşındı. Büyük bir eve yerleşerek burayı pansiyona çevirdi. Çatı katında bir sürü Van Gogh tablosu saklıydı. Ardından kapı kapı dolaşarak sanki bir sanat tüccarıymış gibi Vincent'ın eserlerini tanıttı. Müzelerle anlaştı, indirimler yaptı, hatta bazen eserleri direkt bağışladı.
Berlin'den New York'a kadar sergiler düzenledi. Yaklaşık on beş yıl süren bu mücadele sonunda Van Gogh'un adı nihayet duyulmaya başlamıştı. Johanna bu süreçte Theo ile Vincent'ın mektuplarını da kitaplaştırdı. Theo'nun sakladığı yedi yüze yakın mektubu bin dokuz yüz on dörtte yayımladığında herkes Vincent'ın duygu dünyasıyla ve yaşadığı zorluklarla tanıştı. Yıllar içinde o bebeklik zamanında bıraktığımız Vincent da büyüdü ve amcasının koleksiyonunu devralarak Van Gogh Müzesi'nin temellerini attı. Bu sayede amcasının anısını sonsuza kadar yaşatmış oldu. Çiçek açan badem ağacı ise ailesi tarafından asla satılmadı. Bugün hala Amsterdam'daki Van Gogh Müzesi'nde ziyaret edebilirsiniz. Vincent van Gogh kısa ve trajik yaşamına rağmen on yıldan kısa sürede dokuz yüzün üzerinde yağlı boya eser üretti. Popüler kültür onu sadece kulağını kesti, boya yedi diye etiketlemiş olabilir. Onu sadece deli olarak görmeye alışmışızdır. Vincent çoğu zaman sakin, kültürlü ve son derece zeki biriydi. Sanatıyla hayata tutunmaya çalışan, sevgiye, anlaşılmaya ve kabul görmeye ihtiyaç duyan bir insandı. Eğer onu daha yakından tanımak isterseniz işte Van Gogh ve Theo'ya Mektuplar kitaplarını, bir de Loving Vincent animasyonunu tüm kalbimle öneriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sanat içeriklerimi kaçırmamak için Deniz Akademi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.